Evet sevgili izleyenler, Çay Saati programında ne yaptık? Dedik ki bundan böyle Cuma gününe kadar günlük bir kişiye tiyatro bileti vereceğiz. Ünye Şehir Tiyatrosu'nun Cuma akşamı saat 19'da sahneleyeceği Kefil oyunu için bir kişiye, her gün bir kişiye tiyatro bileti vereceğiz dedik. Peki çekilişe kimler hak kazanacaktı? Çekilişe Sabah Çay Saati programında yorum yapan, sayfayı beğenen, paylaşım yapanlar, fotoğraf atanlar arasında bir çekiliş düzenleyeceğiz dedik ve şu an çekiliş saatindeyiz. Çekilişimizde isimlerimizi yazdık ve bir kişi, bugünkü talihli bir kişiyi size açıklayacağız efendim. Tamam, görüntü sende kamera. Görüntü sende, sabit tutabilirsin, hiç sıkıntı yok. Şimdi efendim bakıyoruz. Şöyle bir ekranı, bizim bilgisayar ekranımızı alalım arkadaşlar. Ekranımızı alalım görüntü olarak. Şöyle baktığınız zaman da burada bizim sabahki programımızı beğenen, yazan, yorum yapan, paylaşan izleyicilerimizin isimleri var. Çay Saati tiyatro bileti bir kişi kazanacak ve ben diyorum ki kazananları belirle. Kazanan kişi acaba kim? Kameraman bile merak etti. Evet, Barış bile merak etti. Geliyorum. Geliyorum. 26 kişi arasından Hasan Kılıçarslan. Evet, Hasan Kılıçarslan, eğer şu an bizi izliyorsanız efendim tiyatro biletini alma hakkına kazandınız. Tiyatro biletinizi alıyorsunuz efendim. Ne yapıyorsunuz? Bu bilette Cuma akşamı saat 19.30'da Kefil oyununa gidebiliyorsunuz. Tek kişilik bilet hediyemiz size efendim. Eğer yanınızda bir kişiyi de almak istiyorsanız satış noktalarını belirtiriz. Diğer bilet artık sizden olacak. Ama bir kişilik bilet bizden size hediye olacak. Hasan Kılıçarslan. Eğer Hasan Kılıçarslan gelmemesi durumunda yedek talihlimiz Habib Aydın olacak. Buradan da duyurumuzu yapalım ve tekrar arkadaşlar ekranı verirler. Hasan Kılıçarslan kazanan talihli, Habib Aydın ise yedek talihlimiz. Bundan sonra ne yapıyoruz efendim? Cuma gününe kadar her gün çay saatini izliyoruz, yorum yapıyoruz, sayfayı beğeniyoruz, paylaşıyoruz, çekiliş hakkını kazanıyoruz, biletimizi alıp gidiyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi izlemeler.